Dolandırıcılık vakalarının sayısı korkutucu boyutlara ulaştı. 2024 yılı boyunca dolandırıcılar insanların birikimlerinden 500 milyon avrodan fazla para aldı. Avrupa'da ve dışında 30'dan fazla büyük çaplı dolandırıcılık çağrı merkezi güvenlik güçleri tarafından çökertildi. Dolandırıcılar kendilerini broker gibi tanıtıp insanlara büyük şirket hisseleri ve kripto para yatırımları vaat ettiler. Onlarca örgüt yöneticisi gözaltına alındı. Türkiye'de de binlerce kişi bu dolandırıcılardan zarar gördü. Murat yaşadıklarını paylaşmak için bizimle iletişime geçti.
Bir ay önce Türkiye Petrollerine benim için büyük bir miktar para gönderdim. Karlı ve güvenli olduğunu söylediler, ben de inandım. Ama ilk ödemeden sonra iletişimi kestiler. O anda dolandırıldığımı fark ettim. Şans eseri kaybedilen paraları geri alan bir ekiple tanıştım. Şu ana kadar paranın büyük kısmını geri aldık. Danışmanım kalan kısmı için çalışıyor. Gerçekten minnettarım.
Şu anda mağdur kişilerin tespiti yapılıyor. Çalıntı paraların iadesi için süreç başlatıldı. Paranızı geri alma ihtimalinizi kontrol edin.